Sonic Speed Simulator oynuyoruz. Da. Yarışa katılalım bakalım. Oyuna güncelleme geliyor yana. Biliyorsunuzdur. Lan nereye gidiyorsun? Zaten yetişemeyeceğim belli bir şey. Kaçıncı olduk? Abi ikinci olmuşuz. Bir dakika. Bunlar şey. Bu ne? Bunda var. Emi gelmiş. Ne diyor? 5000 Mystical Pin. Of ha dayı. Dünya 5 bende açık değil mi? Doğru, Dünya 5. Bu ne? Sömürmüşler lan buraya. Nasıl? Ya hızımı kısıtlayacağım bir dakika. Ay güç dedim. %50 olsun. Böyle iyi gideriz. Hiçbir yerde yok ki ya. Hah bura. Şom ağzıyım. Bunlardan 5000 tane nasıl toplayacağız da onu düşünmedim. Aldık. Arkadaşlar bu arada kaç gündür video atmadığım için özür dilerim. Zaten biliyorsunuz okulum var. Cumartesi bugün de tatildeydik. O yüzden video atıyorum. Haftada bir kez falan video atacağım, o yüzden haberiniz olsun.
Bu arada oyunda biraz gelişmiştim. Güncelleme gelince onu bakmak istedim. Arkadaşlar, Emi güncellemesi gelmiş. Yanında petler var. 300 tane toplayınca bir tane pet veriyor. Öyle. Nereden alayım? Cicimlik gelmiş. Evet, en güzel şey çıktı vallahi ya. Hiç kimseye çıkmıyor bu, biliyor musunuz? Allah, bu ne ya? Çıka çıka bu mu çıktı? Burada dönmüyor değil mi? Ah, bu var. Bir de şu var Emi. Ama benim açmadığım o ikisi var. Bunu da aldık. Arkadaşlar bu arada oyun çıkalı fazla olmadı. Ama yine de çok oynanıyor. Siz de oynayarak oyuna katkı sağlayabilirsiniz yani. Bir şey diyemem. Sizin isteğinize bağlı. Lan. Ya ama küfür edeceğim. Bu ne ya? Bu ne ya? Oyun gitti geldi ya. Aa, sonuncu olduk. İyi. Sonunculuk da iyi gelir. Normalde birinci olurdum da. Hani hızı düşürdüm ya arkadaşlar. O yüzden. Bak, sonuncu olduk. Üçüncüye bile giremedik. İlk üçe işte. Ya ben hızımı fullleyeceğim. Bu ne ya? Az sonra görürler.
Şimdi gelsinler yarışsınlar. O zaman göstereceğim ben. 81 tane. Green Hill'de vardır herhalde. Değil mi? Bunlar burada fazla bulunmuyor. Da. Green Hill'e gidelim o zaman. Ama şimdi gelsinler. Bir dakika. Yarış dedi. Şimdi gelsinler. Gelin. Kimse gelmedi şimdi. Bari tek başıma birinci olayım. Loading, Green Hill, Don't Studios. Ne diyor? Pink Crystal. Aha, anladım. Creeper varmış. 1000 liraya ne yapayım lan ben? Burada var mı? O var. Bu arada bu mor şeyler. Daha güzel bir şey getirebilirlerdi ama bu da güzel olmuş. Tamam, gidelim bakalım. Yok, iki kişi. Lan nereye gittin? O bitirdi mi? XP evet. Yasal falan çıksın yeter ya.
Oyun buga girdi lan. Oyunu buga soktum işte. Hadi be. Arkadaşlar bu arada PUBG Mobile de gelecek. Lan nereye gitti be? Ben Emi'yi tanıtacaktım ama alamadık. Bayağı bir zormuş. O yüzden tanıtamam. Cam ama aldığım ilk saniye size göstereceğim. Videoya gireceğim, haberiniz olsun. Zaten çok da ona göre oynamadım. Çünkü 5000 tane biriktirmek normalde de zor olduğunu biliyorum. Ona göre oynasaydım en fazla bir 600-700 yapardım. Ama baksanıza 5000 istiyor. Bunlar 300'e bu pet. Bu. Ama 5000'e pink kristallerle bunu alıyoruz da. Kaos zümrütleri, Sonic şapka, hostesi, maskesi falan. Ya ben kaç level'da rebirth atıyorum, bir dakika. 150 seviye. İyi. Ne kadar var? 20 seviye. 131 seviyeyim. Katılmayacağım.
132 level. 133, 134, 158 tane toplayabilmişim arkadaşlar. Ve 300 tane bir pet veriyorlar sadece. Dur lan, ben onu alacağım. Ya niye alamadım? Şimdi de fazla gitti. Arkadaşlar tam stres atmalık oyun bu arada. İndirip de stresinizi dağıtabilirsiniz. Güzel bir oyun. Önceden kötü bile zannetmiştim ben. Kötü zannetmiştim ama şimdi çok seviyorum oyunu. Haberiniz olsun. Son bir kez de yarışa katılalım, bitirelim videoyu. Kaçıncı oldum? Bunu da alalım. Evet, 422 deneyim verdi. Hiç ihtiyacım yok ama birinci olmuşum tam.